17'de mi ne geldik buraya?
Öyle mi?
Evet.
Çalışmalarımız güzel gidiyor. Erzurum yaz kampı noktasında gerçekten iyi tesislere, iyi sahalara sahip. Mevsim olarak da, hava olarak da antrenmanlara ve hazırlık maçları için uygun. Şu anda güzel gidiyor çalışmalarımız. Biz göreve gelirken acaba tekrar süreç o negatif duruma doğru gidiyor mu diye bir kaygı içerisinde takımımı buldum. Camiada da bu kaygı başlamıştı. Biz hep söylüyorum, oyuncularımıza çok yoğun maçlar vardı biliyorsunuz geçen sene. Oyuncularımıza bu noktada özgüven ve mücadele gücünü arttırmaya yönelik oyuncularımızla çalışmalar yaptık. Daha sonra bir negatif periyodumuz oldu. 5-6 hafta süren ama ligin sonuna doğru yine bir çıkışla beraber 11. ligi bitirmeyi başardık. Genel manada baktığım zaman, benden sonrasını değerlendirdiğimiz zaman ben en belirgin farkı takımdaki özgüvende, mücadele gücünde ve hücumsal futboldaki artışta gördüm. Mesela şunu söyleyebilirim. Ceza sahasına 7-8 kere topla buluşabilen bir Konyaspor takımından bunu 30'a yakın seviyelere getiren bir Konyaspor oluştu. Bu şut sayılarımıza da yansıdı, gol girişimi sayılarımıza da yansıdı. Bu noktalarda belli noktada geliştiğimizi söyleyebilirim. Ama tabii ki gelişimin sonu yok. Daha da iyi olabilirdi ama sonuç olarak bence kabul edilebilir bir noktada geçen sezonu tamamladık. Kamp, sezon başı kamplarında iki ana parametre var bizim için. Bir takımı hazırlama, iki takımı kurgulama. Bunu da bir teknik direktör olarak, teknik ekip olarak kendimizi bundan soyutlayamıyoruz. Tabii ki her istediğimiz transfer her istediğimiz anda olmuyor. Transferin bir sürü koşulları var. Bunların hepsinin aynı anda birleşip oyuncunun katılımı gerekiyor. Şu ana kadar 4 transfer yaptık. Biliyorsunuz Yeni Türk oyuncu oynatma kuralıyla beraber takımımıza Türk oyuncular kattık. Kimler bunlar? Oğulcan Ülgün'ü aldık, Soner Dikmen'i aldık ve Serdar Gürler'le destekledik takımımızı. Ayrıyetten geçen günde Mpoko'yu aldık, yine orta saha oyuncusu. Şimdi tabii ki transfer arayışlarımız, transfer süreci devam ediyor. Yönetimimizle istişare halindeyiz. Takımımıza orta saha bölgesine, kanat bölgesine ve forvet bölgesine transferde arayışlarımız sürüyor. Tabii ki biz gelip katkı verecek oyuncuları transferi gerçekleştirmek gerçekten çok kolay. Yani 10 günde de transferi bitirebilirsiniz bir takım olarak ama önemli olan doğru oyuncuları bulmak, takıma katkı sağlayacak oyuncuları bulmak. Çünkü bir sene bu kadroyla devam edeceğimizi düşünürsek burada hata yapma şansımız yok. Belki bir mutlaka hata olacaktır ama genel manada bunu başarılı geçirmek zorundayız. Onun için hedeflediğimiz oyuncularla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Dediğim gibi 3 bölgeye ihtiyacımız var. Tabii ki bunun da en kısa zamanda gerçekleşmesi önemli. Çünkü lig öncesi takımla beraber çalışması, taktiksel uyum sağlaması, fiziksel eksiği varsa bunu da gidermesi bizim açımızdan önemli. Bakalım inşallah en kısa sürede o bölgeleri de tamamlayacağız. Gerçekten taraftarsız futbolun tadı tuzu yok. İlk başlarda çok daha fazla zorlanmıştık ama bu süreç, taraftarsız maç oynama süreci çok uzun sürünce nispeten alıştık ama bu sene dediğiniz gibi %50 ile başlayacak. İnşallah hem pandeminin de ilerlemesi durur. Bir şekilde ülkemizdeki koşullar sağlık açısından daha rahat olur ve inşallah tam kapasiteyle en kısa zamanda taraftarımıza açılırız. Biz geldik geleli tabii ki Konyaspor'a geldiğimizden beri taraftarla buluşma şansımız olmadı. Bu da tabii ki bizde bir heyecan yaratıyor. %50 de olsa o tribünde o ambiyansı taraftarımızla beraber yaşamak bizim için de heyecan verici. Bu noktada inşallah bu birlikteliği güzel sonuçlarla desteklersek de herkes için daha mutlu günler olur.